Herkese selam değerli dostlarım, merhabalar. Eyüp Hoca ben. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde kısa kısa Türkçe serili videolar içerisinde yer alacak iyelik ekleri, aitlik ekleri konusunu ele alacağız ya da iyelik zamirleri de diyebiliriz. Bu konu sözcükte yapıda elbette işlenmişti. Orada uzun uzun anlatmıştık. Zamirler konusunda da bahsetmiştim ama bu video sadece ve sadece iyelik ekleriyle alakalı olacak. Yani daha detaylı, daha derinlemesine bir video. Eğer hazırsanız ben konu anlatımıma başlıyorum dostlar. Evet, şimdi iyelik kelimesi ne anlama gelir? İyelik kelimesi dostlar sahip, bağlı anlamında kullanılan bir terimdir. İyelik ekleri eklendiği sözcüğün kime veya neye ait olduğunu gösteren eklerdir. Yani bu eki alan sözcük kime ait, neye ait bunu anlıyorum ben. İyelik ekleri isim tamlamalarında tamlanan eki görevi üstlenir. Bak, bunu bilmek soru çözmede büyük avantaj sağlar. İyelik eki eşittir tamlanan eki. Aynı şey. Bak, tamlayan demiyorum. Tamlanan eki, yani ikinci sözcüğün aldığı ek. İyelik eki eşittir tamlanan eki. Bunu bilmek birçok soruda sana büyük avantaj sağlar. Örneğin tamlayanı düşmüş isim tamlaması ibaresinin olduğu yerlerde iyelik eki almış bir sözcüğü aramamız yeterli olacaktır. Tamam? Evet. Şimdi gelelim iyelik ekleri tablomuza. Bir varlığın ya da kavramın kime veya neye ait olduğunu gösteren eklerdir. Şimdi dostlar çok dikkat. Bu kim veya ney dediğimiz ya tekildir ya da çoğuldur. Doğru mu? Tamam. Evim dediğim zaman bana ait. Söylemen, senin söylemen. Bak fiilimsiye gelmiş, sana ait. Mavisi, bak adlaşmış sıfata gelmiş, onun mavisi, evet. Birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil şahıs iyelik eki. Bizim hiçbirimiz zamire gelmiş, sizin masanız isme gelmiş, onların düşünceleri isme gelmiş. Çoğul, birinci çoğul, ikinci çoğul, üçüncü çoğul iyelik eki diyeceğiz. Ancak çok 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 dikkat. Şahıs zamirleri asla ve asla iyelik eki almaz. Ne demek istiyorum? Şunu. Şu benim, senin, onun kelimeleri var ya dostlar. Bizim, sizin, onların. İyelik eklerine ne kadar da benziyor değil mi? Ama bunlar asla iyelik eki değildir ve şahıs zamirlerinin üzerinde iyelik eki olmaz dostlarım. Buradaki ekler senin, onun, bizim, sizin, onların, bunlar tamlayan ekidir. Bize tamlananlar lazım. Hani demiştim ya, tamlanan eki eşittir iyelik eki. Bunu bilmek büyük avantaj sağlar. İşte bize bunlar lazım. Şunlar değil. Şahıs zamirleri üzerinde iyelik eki olmaz. E hocam hiçbir bu zamir değil mi? Elbette ama bu belgisiz zamir. Ben şahıs zamirlerinden bahsediyorum. Bu sözcüklerin aldığı ekler tamlayan ekidir. Çok dikkat. Şimdi iyelik eki ile ilgili <clears throat> Affedersiniz. İyelik eki ile ilgili iyelik ekini başka eklerle karıştırıyor musun, karıştırmıyor musun? Ya da kaç farklı görevde kullanılmıştır tarzındaki sorular var. Şimdiki yapacağımız örnekler biraz da bununla alakalı. Gelin beraber bakalım. Öğretmenim yazım kurallarını bilmem gerektiğini söyledi. Şimdi öğretmenim, benim öğretmenim iyelik eki. Güzel. Yazım kuralları derken bu yazmaktan yazım değil mi? Fiilden isim türetmiş yapım ekidir. Eyvallah. Yazım kuralları, onun kuralları iyelik eki. Güzel. Hocam burada bir i daha var. Neyi bilmem gerektiğini, yazım kurallarını. Bu belirtme hali eki dostlar. Dikkat. Bilmem, benim bilmem. Değil mi? Bu nedir? İyelik ekidir. Bak fiilimsiye geldi. Çok güzel. Bilmem gerektiğini söyledi. Onun gerektiği. Değil mi? Bak burada yine bir iyelik eki var. Üçüncü tekil şahıs. Ve burada bir i daha var. O neydi? Belirtme hali eki. Neyi söyledi? Gerektiğini söyledi. Tamam. Bu belirtme hali ekidir. Devam. Yazım kışıma uymaz benim dedim ve çıktım. Güzel. Yazım. Benim yazım. Benim kışım. Harika. Bunların ikisi de iyelik eki. Güzel. Uymaz benim. Bu benim neydi bu? Şahısların üzerine gelen ek neydi? Bu tamlayan ekiydi. Değil mi? Şimdi hocam burada nasıl bir tamlama kurulmuş? Benim yazım benim kışıma uymaz demek istiyor da ters çevirmiş. Tamlayan ekidir. Dikkat. Dedim, çıktım. Hocam bunlar ne? Demek, çıkmak. Dikkat et fiil. Geçmiş zamanla çekimlenmiş fiil. Ben dedim, ben çıktım. Bunlar şahıs ekidir. Fiil çekim ekidir, şahıs ekidir. İyelik ekleriyle karıştırmamak lazım. Söylediklerin tüm yayınlar için geçerli mi? Senin söylediklerin doğru mu? Evet. İkinci tekil şahıs iyelik eki. Eyvallah. Bak adlaşmış sıfat fiile gelmiş. Tüm yayınlar için. Bu nedir? Bu yaymaktan yayın. Yeni bir kelime oluşmuş. Dolayısıyla yapım ekidir. Senin araban karşıda. Gördün mü? Senin. Ne diyorduk buna? Çok dikkat. Ne diyorduk? Şurada da gördük. Bu tamlayan eki. Senin araban belirtili ad tamlaması tamlanan yani iyelik eki. Eyvallah. Gördün mü? Sen gördün mü? Görmek geçmiş zamana çekimlenmiş fiil. Bu da nedir dostlar? Tıpkı şurada olduğu gibi şahıs ekidir. Evet. İyelik ekleri bunlardı dostlarım. Eğer videoyu dersimi beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok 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 iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum dostlar. Hoşça kalın.